Hepinize merhaba arkadaşlar. Yağız Oyun'dan hepinize merhaba. Bugün bu başka futbol oynamayacağız. Bu sefer daha değişik yapacağım. Çünkü buna hiç video çekmedim. Böyle hastayım ya. Çok neye hastayım ben anlamadım. Şimdi bu sefer. Kahraman sesi geliyor amına koyayım. Amına koyayım ya. Zaten hiç böyle şey yoktu. Bir kez de karakter versin olmuyor. Bakayım lan. Bu yavuk kim amına? Ben tam bir amına koydum ya. Arkadaşlar ben bir şeyler sakalı simülasyon alıp alacağım bir dakika. Şurada seri açıyorum, bu ne ya? Karakter verdi. Tamam. Alacağım şimdi. Nerede bu? Dur ben alacağım bir saniye. Uf, amına koyayım ya. Zaten of. Arkadaşlar biraz size vakit kaybettirdim. Kusura bakmayın, ben şimdi aldım. Bu engelliyor bu. Yorgan engelliyor mu? Ben ilk ne bu? Lan ne? Ha, tamam, oynamaya başlayabiliriz. Karşı atak yapacağız buna. Ebesinin nikahı ya. Çıkın sinirliyim ya. Amına koyacağım böyle. Amına koyacağım böyle. Amına amına. Ya.
Kesin bak. Mbappe, Neymar çıkabilir ya da Messi, ikisinden birisi. Hadi bakayım. Pas. Bu yani alıştırma son amına ya koyayım. Amına koyayım. Gol. Amına koyayım ya. Adam zaten bizden daha iyi oynuyor. Koyacağız bak bak. Adam bana faul yapıyor hocam. Hadi at. Ay, yanlışlıkla pasa bastım. Hadi. Gol be. Uf, uzaktan sakın. Uf. Ama müthiş fırsattı. Şimdi bir daha oynayacağız. Abi sen Mbappe gelmesi için bu Mbappe değil ki, bu başka birisi. Ananı amına ananı ananın amcının kırının hepiniz neyse. Haaland! Götüm kokuyor amına koyayım. Haaland! Haaland'ını sikeyim ben seni. Hadi ama adamı ne pas atıyorum?
Amına koyacağım böyleyse ya. Ya oyun ben senin gibi ya ara pas verme. Atlamayacak bak, ben attım elimi. Ya bak gözümü kapatacağım, bak gözümü kapattım. Görmüyorum hiçbir şey görmüyorum. Ay bakın gör. Gözümü kapattım. Bakın tekrar kapatıyorum. Allah Kur'an çarpsın kapattım. Ha, tutamadım. Şimdi bakın ama şimdi bak bak. Pasa bastım. Burada pas var. Şimdi bakın su ayırıyorum. Gol mü? Ses geldi. Evet gol. Baksana yani artık gözümü kapatarak atıyorum bir de. Oğlum adama ne atıyorsun ya? Kay sen neyse. Bir de buradan gol oluyormuş. Ne komik. Uf bir de buradan gol altından geçiyorum. Oy. Çok abone gelirdi ha. At. Ya adam atıyor amına koyayım ya. At lan. Amına. Amına koyayım. Amına ya. Ay süre bitmesin, süre bitmesin. Amına koyacağım senin kaleci gibi. Biliyor musun? Hadi hadi hadi. Hadi son bir dokunuz ya. Bir dokunuz daha abi. Abi bir dokunuz daha abi abi. Abi bir dokunuz daha abi. Bir saniye, bir saniye ya. Ben senin daha ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim ben senin. Bacının kırının, nebinin, anasının bacını. Ne? Oh, ay yanlış tıkladım. Ama alırım ben bunu şaka şaka. Oğlum ama parasını hep olayım lan ben. Ne yapayım ben seviye atladıysam ne yapayım burada? Son bir maç daha video bitiyor sonra. Ya ben kupa kastım. Burası hastaydım ama son bir şey yapmazsak da ayıp olur. Hadi bastı amına koyayım. Amına amına bacından amına amına koyayım. Ne diyorsun? Ya sen altında mı istedin? Adem! Oğlum bir de korner vuruşu olsa kaçacağız. Hmm. Yüz radyo. Hadi. Hadi. Oy! Gelmiyor bak. Hop. Adımı atıyor yani. Ben bir şey tıkladım o zaman oluyor.
Ya bunu ya. Hadi bunu bu oğlum. Abi kaleci atıyor bu. Amına. Koş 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 koş. At. Ronaldo atıyor. Ya olsun. Uy bak dedim dedim. Ronaldo'ya at lan bir daha. Attım abi. Ne diyor? Ronaldo, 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 Ronaldo. 10 saniye kaldı. At. Amına koydum siye. Nereye atıyorsun acaba? Tamam pas. Gerek yok. Gerek yok. Son bir saniye. Neyse abone olmayı, like atmayı unutmayın. Gideyim ben de su alayım. Ben yapmadım altımı bu arada. Yatağımı silmedim. O yalan söylüyor. Hadi abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben de su alayım gideyim bebeğim.